Tesettür deyince hep hanımefendileri konuşuyoruz. Tabii ilk aklımıza gelen o. Niçin? Avret ne demek? Avrat. Avrat der ya Anadolu'da atalarımız, avradım der, avrat der. Avrat neden hanıma avrat denmiş? Tüm vücudu avret olduğu için. O yüzden ona Anadolu'da avrat demiş. Yani tamamı avret. Mahrem, yasak. O yüzden Anadolu böyle bir lakap takmış. Ama avret mahalli deyince, tesettür deyince erkeklere de farz beyler. Erkeklere de farz. Görüyorum ben 5 vakit namaz kılan gençler benim kışın içime giydiğim içlik don gibi pantolonla geziyorsunuz. Erkeğe tesettür farz değil mi? Affedersin, daptar bir pantolon giyiyor. Her şey meydanda. Ondan sonra hanımlar tesettürünü güzel yapsın. Ulan sen de bir güzel yap. Namaza geliyor böyle bir düşük bel pantolon giymiş altına. Secdeye bir gidiyor. Allah ya Rabbi, ne çatal ne bir şey. Tövbe estağfurullah, arkadaki adamın midesi de kalkıyor. Namazı da bozuluyor ha. Namazın da bozuluyor. Tesettür erkeğe de farz beyler. Ya çoraplarınız bile dümdük bir şey oldu ya. Sizin ne giyiyorsunuz anlamıyorum ben, böyle parmak arası bir şey. Çorap mı o ya? Patiğin de küçüğü. Ya arkadaş, ne oldu erkeklere, ne oldu ya? Ya bir 1915'ten bir çocuk resmi gösterdiler böyle. Bir heybeti var çocuğun böyle. Bugün bizim 25 yaşında delikanlılarda yok o heybet. Ya bizi milli giyeceğimizdir bizim şalvarı. Tamam ben de giymiyorum ama abi tight'la da gezme yani, gözünü seveyim ya. Bu kadar, paçası bu kadar. Paçası bu kadar. Vallahi ben bulamıyorum pantolon. 2-3 beden büyük alıyorum. Belden darattırıyorum. Yok başka bana da yok çünkü. Bir giyiyorsun affedersin içlik don gibi. Erkekler tesettür size de farz. Ya ben sarıksız namaz kılıyorsunuz diye kızıyorum. Siz donla namaz kılıyorsunuz. Yapmayın. Ondan sonra beni biri gördü mü diyor ki bazı ablalar falan, teyzeler, hocam hep hanımlara söylüyorsun erkeklere de bak diyor. Hakikaten bir bakıyorum. Allah'ım ya Rabbim, şeyde gibisiniz, yapmayın. Harama bakmak kadına da haram, erkeğe de haram. Erkek de bakmayacak, bak tam tersi. Harama bakma diyoruz, namahremine bakma diyoruz. Kadına da haram, kadın da bakmayacak.